Bugün menüde ne var abi? Vay anasını. Lokantalar olmayınca. He?
Evet.
Güveç mi bu?
Güveçte tavuk.
Evet, güveç.
Güveçli tavuk.
Hı.
Ne var abi bunun içinde? Yakından çekelim de. Yok yok ya maşallah. He? Ustamız kim bugün?
Bu çeşit var.
Hı, Kadir ustamız yine yapıyor yapacağını.
Kadir Usta.
Ey maşallah. Buna da bir siter odun lazım. Ha? Isınması, pişmesi için.
Fırına vereceğiz.
Saat kaçta çıkar abi bu menüye? Hı?
İki saat sonra çıkar herhalde.
İki saat sonra nerede buluşuyoruz?
Aşağıda markette.
Aşağı Uğurlar Market'te. İyi hadi bakalım. Yakın olan gelsin. İki saat sonra.